Merhaba öğretmenim. Benim deneyim için malzemelerim şunlar. Bir kase, bir bardak su, karabiber, deterjan ve bir tane kulak çöpü. İlk önce suyu kasenin içine boşaltıyoruz. Evet. Hepsini boşalttık. Karabiberi serpiştiriyoruz. Serpiştirdik. Kulak çöpünün deterjanına batırıyoruz. Batırdıktan sonra kasenin içine batırıyoruz. Şöyle. Karabiber, karabiber suyun içinde ayrı, kenarlara geliyor. Kenarlara geliyor. Suyun üzerinde zar vardır. Deterjan zarı deldiği için karabiber kenarlara dağılıyor. Görüşürüz.